Xiaomi, son 10 yılda teknoloji sözlüğümüze en hızlı giren kelimelerden biri. Muhtemelen bu ismi duyduğunuzda aklınıza hemen ulaşılabilir fiyatlar ve iddialı özellikler geliyor. Ancak yeni bir telefon almak için bir online mağazaya girdiğinizde bu basit ve net imaj yerini devasa bir soru işaretleri bulutuna bırakıyor. Xiaomi 15 Ultra'nın baş döndüren fiyatı ve Leica imzalı kamerası bir yanda, Redmi Note 14 Pro'nun akıl almaz fiyat, performans dengesi diğer yanda. Tam bu ikisi arasında kalmışken sahneye bir de kural tanımaz tasarımlarıyla POCO F7 gibi bir model çıkıyor. Peki nedir bu markaların sırrı? Bu markalar aynı çatı altında yaşayan ama bambaşka karakterlere sahip kardeşler mi? Neden bazı telefonlar sadece Redmi ismini taşırken diğerleri gururla Xiaomi amblemini sergiliyor? Ve en önemlisi, bir zamanların efsanesi, her şeyin başlangıcı olan Mi logosuna ne oldu? Eğer sizin de kafanızda bu sorular dönüyorsa doğru yerdesiniz. Gelin Xiaomi ekosisteminin bu karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici aile ağacını birlikte inceleyelim ve hangi telefonun gerçekten sizin için üretildiğini keşfedelim. Her teknoloji devinin mühendislik becerilerinin zirvesini sergilediği, yeniliklerin ilk kez hayat bulduğu bir sahnesi vardır. Xiaomi için bu sahne doğrudan kendi adını taşıyan Amiral Gemisi serisidir. Bu seri, markanın teknolojik gelişim lokomotifidir. En cesur fikirlerin denendiği, en pahalı malzemelerin kullanıldığı ve rekabete gözdağı verildiği yerdir. Bir zamanlar Mi ön adıyla tanıdığımız bu aile, markanın kendine olan güveninin bir ispatı olarak bu öneki geride bıraktı. Artık saf bir Xiaomi deneyimi sunuyor. Piyasaya çıkan en yeni Xiaomi 17 Ultra veya anavatanında satış rekorları kıran Xiaomi 17 Pro gibi telefonlar sadece birer iletişim aracı değildir. Onlar, Xiaomi'nin o yıl dünyaya sunduğu teknoloji manifestosudur. Mobil fotoğrafçılığı yeniden tanımlamak için efsanevi Alman kamera üreticisi Leica ile yapılan stratejik ortaklıklar, ekran teknolojisinde renklerin ve akıcılığın sınırlarını zorlayan paneller ve tabii ki o yılın en güçlü yonga setleri ilk olarak bu seride hayat bulur. Bu telefonlar, bütçesini düşünmeden en iyisine sahip olmak isteyen, teknolojiyi bir tutku olarak gören ve elindeki cihazın her alanda kusursuz olmasını bekleyenler içindir. Bir Xiaomi amiral gemisi, ekosistemin geri kalanına ilham veren ve birkaç yıl sonra orta segmentte göreceğimiz teknolojilerin doğum yeridir. Şimdi sırada T serisi var. En tepeye oynamak güzel ama herkes bu zirveye tırmanacak bütçeye sahip olmayabilir. İşte Xiaomi'nin dehası burada devreye giriyor ve sahneye T serisini çıkarıyor. Xiaomi T serisi, markanın yaptığı en akıllıca stratejik hamlelerden biridir. Bu seri, amiral gemisi performansını daha erişilebilir kılabilir miyiz sorusuna verilmiş net bir cevaptır.
Felsefesi son derece nettir. Tüm odağı bir telefonun hızını ve akıcılığını belirleyen en kritik bileşene, yani işlemciye vermek. T serisi ya ana amiral gemisindeki en tepe işlemciyi ya da ona performans olarak kafa tutabilen bir başka zirve yonga setini alır ve bu gücü kullanıcı deneyiminin merkezine koyar. Peki bu güç daha uygun fiyata nasıl sunuluyor? Strateji, akıllıca önceliklendirme yapmaktan geçiyor. Maliyeti dengelemek için en pahalı özelliklerden küçük feragatlar yapılır. Örneğin kamerası hala çok iyidir ama bir ultra modelinin profesyonel seviyedeki çok yönlülüğünü sunmayabilir. Gövdesi şıktır ama belki en egzotik malzemelerden üretilmemiştir. Ancak sonuç muazzamdır. Piyasaya yeni çıkmış bir Xiaomi T Pro modeli, en yüksek grafikli oyunları en akıcı şekilde oynamanızı, uygulamalar arasında ışık hızında geçiş yapmanızı sağlar. Kısacası Samsung FE serisine benzer. Amiral gemisi hızını isteyen ama bunun bedelini son kuruşuna kadar ödemek istemeyenlerin akılcı tercihidir. Peki daha önce Mix serisini duymuş muydunuz? Xiaomi'nin hikayesi sadece güçten ibaret değildir. Markanın yaratıcılığını ve sınır tanımaz ruhunu temsil eden bir başka aile daha var: Mix serisi. Bu seri, Xiaomi'nin laboratuvarı gibidir. Her Mix modeli, bir telefonun sınırları nerede başlar, nerede biter sorusuna verilen deneysel bir cevaptır. Mi Mix Alpha ile neredeyse tamamı ekrandan oluşan bir tasarım denendi, Mix Fold 4 ile katlanabilir teknolojiler kusursuz hale getirildi. Mix ailesi, markanın geleceği bugüne taşıdığı sahnedir. Eğer teknoloji sizin için sadece bir araç değil, bir vizyonun ön izlemesi ise Mix serisi tam size göre bir deneyimdir. Bir diğer özel seri ise Civi serisidir. Xiaomi'nin bu ailesinde odak noktası teknik özellik yarışından çok tasarım ve kullanım hissiyatıdır. Bu seri özellikle genç kullanıcılar ve telefonun şıklığına önem verenler için üretilmiştir. Öne çıkan özellikleri ise ultra ince ve hafif bir gövde, premium malzemelerle elde edilen yüksek işçilik kalitesi ve özellikle portre fotoğrafçılığı için geliştirilmiş ön kameralardır. Civi 4 Pro gibi modeller en yüksek performansı sunmak yerine selfie çekmeyi sevenler için ön kamera kalitesini ön plana çıkarır. Bu seri Xiaomi ekosisteminde stilin temsilcisidir. Şimdi rotamızı imparatorluğun kalbine, Xiaomi'yi Xiaomi yapan, markanın dünya çapında milyonlarca sadık kullanıcı kazanmasını sağlayan seriye çevirelim. Redmi Note ailesi. Bu seri, orta segmentin kurallarını tek başına yazan bir fenomendir. Bir zamanlar 120 Hz ekranlar, 100 megapikseli aşan kameralar veya dakikalar içinde tam dolum yapan hızlı şarj teknolojileri sadece en pahalı telefonlarda bulunan ulaşılması zor lükslerdi. Redmi Note serisi bu lüksleri aldı ve herkesin cebine sığacak hale getirdi. Bu yüzden her yeni modeli teknoloji dünyasında bir sonraki yılın standardını belirleyen bir olay haline gelir. Ailenin en yeni üyeleri olan Redmi Note 15 serisindeki hiyerarşi, kullanıcıların ihtiyaçlarına göre şekillendirilmiş zekice bir yelpazedir. Serinin temel modeli olan Redmi Note 15, harika bir ekran, uzun pil ömrü ve günlük işler için fazlasıyla yeterli bir performans sunarak güvenilir bir başlangıç noktasıdır.
Ancak maceranın asıl başladığı yer Pro modelleridir. Redmi Note 15 Pro genellikle ailenin en popüler üyesidir. Kamerayı daha ciddiye alan, işlemciden biraz daha fazlasını bekleyen ve genel olarak daha premium bir his arayan kullanıcılar için ideal bir denge sunar. Zirvede ise Redmi Note 15 Pro Plus gibi daha fazlası anlamına gelen artı takısına sahip modeller bulunur. Bu modeller daha iyi su geçirmezlik, daha da hızlı şarj veya daha yetenekli bir ana kamera gibi normalde sadece amiral gemilerinde görmeye alıştığımız özellikleri getirerek rekabeti kızıştırır. Şimdi de fiyat, performans merdiveninin en temel basamağına, Xiaomi'nin giriş segmentindeki temsilcilerine bakalım. Note takısı olmayan sade Redmi serisi. Bu serinin hedefi teknik özellik listelerinde rekabet etmek değil, akıllı telefon teknolojisini olabilecek en uygun fiyata, güvenilir bir paketle sunmaktır. Öncelikleri nettir: uzun pil ömrü, günlük kullanıma dayanıklı bir yapı ve arama, mesajlaşma, sosyal medya uygulamaları gibi temel dijital ihtiyaçları sorunsuzca karşılamak. Bu aile içinde de bir hiyerarşi bulunur. Redmi 15 gibi ana modeller segmentin standartlarını belirler. Ancak yanında gördüğünüz Redmi 15C gibi modellerdeki C harfi daha da spesifik bir amaca hizmet eder. Bu C takısı genellikle maliyeti daha da düşürmek için işlemci veya ekran gibi bazı özelliklerde küçük optimizasyonlar yapılmış serinin en ekonomik modelini ifade eder. Bu, temel deneyimden büyük ödünler vermeden fiyatı en alt seviyeye çekme stratejisinin bir parçasıdır. Kısacası bu seri, ilk kez akıllı telefon kullanacaklar, bütçesini en verimli şekilde kullanmak isteyenler veya sadece temel iletişim için güvenilir bir ikinci cihaz arayanlar için tasarlanmıştır. Xiaomi'nin kurduğu düzenli ve öngörülebilir dünyanın içinde kuralları reddeden, kendi hayran kitlesini yaratan özgür bir seri var: POCO serisi. POCO, Xiaomi'nin üretim gücünü arkasına alarak doğdu ama zamanla kendi manifestosunu yazdı. Bu markanın DNA'sında tek bir kelime yazar: performans. POCO, tasarım trendlerini veya karmaşık kamera yazılımlarını değil, ham gücü merkeze alır. Bir telefonun değerini açtığı oyunlardaki kare hızına göre ölçenlerin markasıdır. Bu performans odaklı ailenin içinde farklı karakterler bulunur. F serisi, amiral gemisi katili modellerdir, en üst düzey işlemcileri alır, fiyat performans sınırlarını zorlar. X serisi, güçlü ekranları ve multimedya deneyimiyle öne çıkan orta segment savaşçısıdır. M serisi ise geleneksel olarak uzun pil ömrüyle tanınır. Yeni modellerde bu anlayış sadece büyük batarya değil, hızlı şarj ve enerji verimliliğiyle dengelenmiş bir yapıya evrilmiştir. Sonuç olarak POCO, gücü uygun fiyata sunan asi markadır. Sınırları zorlamak isteyenlerin, performansa inananların markasıdır. Peki tüm bu hikayenin başlangıcı olan Mi markasına ne oldu? Bu bir kayboluş değil, bilinçli bir marka stratejisi değişikliğiydi.
Başlangıçta Mi ön eki, Xiaomi'nin premium ürün segmentini temsil ediyordu. Ancak zamanla ana Xiaomi markasının küresel bilinirliği ve gücü o kadar arttı ki Xiaomi Mi gibi çift markalı bir isimlendirme gereksiz hale geldi. Şirket, marka kimliğini sadeleştirmek ve tüm odağı tek ve güçlü bir isme, yani Xiaomi'ye toplamak için bu ön eki kaldırdı. Bu, markanın kendine olan güvenini ve global bir oyuncu olarak olgunlaştığını gösteren net bir adımdı. Kısacası, Mi markası yok olmadı, misyonunu tamamlayarak yerini doğrudan ana markaya bıraktı. Bu yüzden bugün bir Xiaomi 17 kullandığınızda aslında Mi 11 veya Mi 6'nın ait olduğu serinin en güncel ve gelişmiş versiyonunu kullanıyorsunuz. Şimdi söz sizde. Bu serilerden hangisi sizin ihtiyaçlarınızı daha iyi karşılıyor? Bugüne kadar hangi Xiaomi telefonlarını kullandınız? Yorumlar bölümünde kendi hikayenizi ve tecrübelerinizi bizimle paylaşın. Eğer bu rehberi faydalı bulduysanız videoyu beğenerek bize destek olabilir, gelecekteki içeriklerimizi kaçırmamak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Ekranınıza şimdi gelen diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.